Evet, hepiniz hoş geldiniz değerli iş ortaklarımız, değerli büyükler. Şimdi kısa bir eğitim yapacağız. Şunu. Başarının ilk adımı doğru başlangıç planı. Bakın burada bir de yazı paylaştım. Sıra dışı işler, sıradan düşüncelerle başaramazsın diye. Aslında öyle tamamen. Sizlerin düşüncesi ne? Mesela doğru bir başlangıç, başarının ilk adımı. Buna katılıyor musunuz? Mesela katılıyorsanız chat'e 10 yazabilirsiniz. Yoksa doğru başlangıç planı diye bir şey yoktur da diyebilirsiniz. Aa, 10. Güzel. Güzel, güzel. Evet, doğru başlangıç planı çok önemli. Başarının ilk adımı. Yani başarmak istiyorsanız bunun bir planı olması gerekiyor. Network marketingte de başarılı olmanın ilk adımı doğru bir başlangıç planıyla ilerlemek gerekiyor. Bunun bir yolculuk olduğunu unutmamamız gerekiyor. İkinci olarak da olumsuz tutum ve davranışlardan, olumsuz insanlardan etkilenmememiz gerekiyor. Yani bu sadece aslında network marketingle ilgili değil, bütün yapılan işlerle ilgili. Bakın adamı görüyor musunuz? Solunda <laughs> bir melek var, bir de sağında da var. Onu olumsuz etkileyeni dinliyor. Şimdi sizler sizi olumsuz etkileyenleri mi dinliyorsunuz? Mesela böyle bir tecrübesi olan var mı? Olumsuz insanlardan etkilendim ben ve moralim bozuluyor diyen var mı? Mesela buradan hemen sesini açsın konuşsun, var mı? Evet Yıldız Hanım.
Evet, herkeste de olabilir.
Siz bu resimde ne görüyorsunuz? Onu bir yorumlayın.
<laughs> Evet, her zaman öyle insanlar olacak yani. Çünkü aynı şey olabilir, aynı olay olabilir, aynı bir şey olabilir ama insanlar farklı bir yorum yapabilirler yani. O yüzden aynı şeyde negatif algılayan insanlar da olabilir, pozitif algılayan insanlar da olabilir. Ama tabii ki de bu normal yani çalışma sisteme benzemediği için network sektörü çoğunlukla olumsuzluklarla daha çok karşılaşıyoruz.
Peki sence bu iki tavırda olabilir. İki tavırda da insanlar olabilir. Bizim sizce bu tavırlardan etkilenmemiz mi gerekiyor yoksa nötr mü kalmamız gerekiyor? Nötr diyenler bir yazsın, etkilenmemiz gerek diyenler iki yazsın. Veya hep olumlu olmamız gereken diyenler de üç yazabilir.
Bir. Nötr. Güzel. Bir, bir. Güzel. Dilek Hanım bir demiş. Evet. Evet. Bir, bizim yani nötr kalmamız gerekiyor. Yani olumlu Pollyanna da olmamamız gerekiyor. Nötr yani. Bir kişi olumsuzsa özellikle ekibinizde de olabilir. Size böyle ekipte zorluk çıkaran insanlar olacak mesela. Bu zorluk çıkaran insanlar, negatife odaklanan insanlar olacak. Sizin sadece bu durumda nötr kalmanız gerekiyor. Nötr kaldığınız zaman o zaman işte işler rayına girmeye başlıyor. Şimdi ben bunu söylüyorum da ben de bazen celallenebiliyorum ama olabilir. Bunu ne kadar az yaparsak o kadar iyi. Benim de tabii nötr kalmadığım durumlar oluyor ama işte zamanla bu gelişiyor. Artık o kadar profesyonel olmaya başlıyorsunuz ki hani yani olumsuz bir durum mu oldu? Hayır mı aldın? Hiç önemli olmuyor yani. Aynı dükkanınıza gelen bir müşteri gibi düşünün. Ya 10 kişi geliyor dükkanınıza. Bunun hepsi ayakkabı deniyor. Siz ayakkabıcısınız. Ayakkabıları deniyor, deniyor, gidiyor ama biri gelip alıyor. Bu iş böyle. Hayırlar olacak. Hayırlar olduğunda nötr kalabiliyorsanız eğer, bunu bir tecrübe olarak alabiliyorsanız bu işte ilerleme şansınız çok yüksek. Ancak olumsuz durum ve insanlardan etkileniyorsanız bunu bir gözden geçirmenizi ben tavsiye ediyorum. Çünkü bu şekilde yani network'ü yapamazsınız, doğru işleri de yapamazsınız. O yüzden bu davranışlar var ise veya etkileniyorsanız bunu zamanla törpüleyip ilerlemenizde fayda var diye düşünüyorum ben. Diğer hedeflerimizi belirlememiz gerekiyor. Yani network marketingte bir hedef olması gerekiyor. Yani her şeyde aslında, sadece network marketingte değil. Hedefli olanlar kimler? Bir, benim hedefim var. Bir hedef belirledim. Bir stratejim var diyenler biri yazsın. Bir hedefim ve stratejim yok. Kaba düzen ilerliyorum diyen ikiye iki yazabilir. Kaba düzen çok herhalde ya. Ha, bir diyorlar Allah. Süper. Dilek Hanım, sizin hedefiniz nedir mesela kısaca ve stratejiniz?
Benim hedefim aslında yani insanların aklında iyi izlenim bırakabilmek. Yani o anda kişi kabul etmese bile sunumu ama en azından akıllarında iyi kalmak ya da firma hakkında konuşuyorsak iyi bir şekilde anılmak tabii ki öncelikle.
Güzel.
Çünkü sonrasında bazen olumlu dönüşler de olabiliyor.
Bu güzel. Bu işle ilgili. Ben diyorum ki sizin direkt bu işle ilgili ben şu noktaya geleceğim. Ve bu noktaya gelmek için bir sebebim var. Bu ne? Bunu öğrenmek istiyorum.
Ben soruyu yanlış anladım. Pardon, özür dilerim.
Evet.
Yani ben her şeyden önce birçok insanın hayat, yaşam kalitesinin çok daha iyi duruma geleceğine inancım çok büyük. Firmaya inancım çok büyük. Yani önceliğim birçok kişinin sağlık açısından daha iyi bir şekilde yaşayabilmesi.
Güzel. Mesela bir hedefin var mı peki? Ben şu kadar zamanda şu kariyere gelmek istiyorum ve gelmek için nedenim çok büyük. Nedenim bu ve bu zamanda geleceğim. Hedefim bu dediğin bir süreç var mı?
Yani aşağı yukarı bir yıllık bir süreç koydum kendime ve o süreç içerisinde evet belli bir yere gelmek hedefim.
Tamam. Bu uzun vadeli, kısa vadede mesela şunu diyebilir misin? Ben bir ay içinde gümüş kariyerine ulaşmak istiyorum. Bunun için bir hedef koydum.
Evet koydum, çabalıyorum da <laughs> ama hala bir şeyleri yapıyorum galiba.
Süper. O hedefi yazdın mı peki?
Hayır, yazıya dökmedim.
Tamam, onu yarın yazıp bana atar mısın?
Tamam.
Süper. İşte birinci olanağımız bu. Bir hedef belirlememiz lazım. Eğer hedef belirlemezsek kısa ve uzun vadeli, o zaman ne yapacağımızı bilmiyoruz. Mesela şöyle düşünün. Ben diyorum ki Ankara'ya gideceğim. Ne zaman? Veya ne kadar zamanda gideceğim? Yani bir gideceğim diyorum. Yani ben Diamond olacağım. Ne zaman? Allah bilir. İşte şimdi burada kısa vadeli hedefler şudur. Örnek veriyorum. Ben günlük 10 kişiyle örnek veriyorum. Bir sunum izleteceğim. Bir iş fikrim var. Bu iş fikrini 10 kişiyle görüşeceğim. Kabul edip etmemeleri önemli değil. Ben sadece görüşeceğim. Uzun vadeli hedefler, ben örnek veriyorum 7 ay içinde Diamond olacağım. Yani olanlar var. 2,5 ayda olanlar var. Bu yapılabilir bir hedef. Bu uzun vadeli hedef. Ancak kısa vadeli hedefler haftalık ve aylık olmak üzere bir hedef olması gerekir. İkincisi ölçülebilir ve somut olması gerekir. Hedefler yani sayılarla ifade etmemiz gerekiyor. Yani net olması gerekiyor hedeflerin belirlenebilmesi için. Öncelik belirlememiz gerekiyor. Yani bizim için bu iş öncelikse, yani onun öncelik olabilmesi için bir hedef belirlenmesi lazım ve bir nedeniniz olması lazım. Nedeniniz güçlüyse önceliğiniz o zaman güçlenir. Ama sizin bir nedeniniz yoksa bu işte size ne motivasyon sizi idare eder, ne herhangi hiçbir şey idare etmez. Bu işin kaynağı disiplin. Disiplin olabilmek için de bir nedeniniz varsa yapmak istemediğiniz gün bile devam edersiniz. Bakın burada bir yürüyen merdiven var, gördünüz mü? Bu sizce neden koymuşumdur ben bunu? Bir fikri olan var mı? Fikri olan varsa hemen şuradan söyleyebilir.
Fikri olan var mı? Ferhat Bey,
Evet.
sizce nedir bu merdiven? Bir fikriniz var mı?
Da ona baktım da acaba merdivenler hani
Kayıp düşenler mi? <laughs>
<laughs> yani çok anlam veremedim açıkçası da. E,
Sizin şeyin merdivenleri, neydi? İstanbul'daki metronun.
metrobüs.
Şimdi ben bunu açıklayayım. Merdiven. Evet. 90 günlük eylem planı. Şimdi bu merdivenleri şunun yüzünden koydum. Şimdi network marketing klasik ticaretler gibi veya zamana yayılabilecek bir iş değil. Network marketing'i şöyle düşünebilirsiniz. Bir merdivende, yürüyen merdivende ters olarak çıktığınızı düşünün. Yani merdiven aşağı iniyor, siz yukarı doğru çıkıyorsunuz. İşte bu süreyi, yani mesela bir 90 günlük bir plan yaptınız. Bu planda o yürüyen merdivende hızınızı kesmeden ilerlemeniz lazım. Hızınızı kesip durduğunuz anda geriye düşersiniz. Ve ekip de dağılmaya başlar. İşte network marketing çok hızlı kurulması gereken bir iştir. Bu net bilgi. Bunu size söyleyeyim. Yani zamanla kurulan bir iş değildir. Network marketing'de bir 90 günlük plan belirlersiniz. Bu 90 günlük eylem planında sadık kalıp o merdiveni hız kesmeden çıkmanız gerekiyor. Yani şu, ben 10 günde mesela bu sunumu 10 kişiye izleteceğim. Kabul edip etmemesi önemli değil. Ve bunu 90 gün yapacağım dediğiniz zaman işte o zaman merdiveni çıkmış olursunuz. Bir hafta yapıp bir hafta yapmadığınız zaman merdivenin geri aşağısına inersiniz. Ve tekrar çıkmak zorunda kalırsınız. 90 gün yeniden başlamış. O yüzden burada bir hedef ve plan doğrultusunda 90 günlük eylem planı çok önemli. Bu 90 günlük eylem planını durmadan yapmamız gerekiyor ve hedeften şaşmamamız gerekiyor bu planı yaptıktan sonra. Bu çok önemli. Ya 90 günden sonra dinlenebilirsiniz çünkü yukarıya çıkmış olacaksınız. Sonra bir merdiven daha belirlersiniz biraz dinlendikten sonra. O merdivende size ikinci ivmeyi kazandırır. Umarım burası anlaşılmıştır. Bu konuyla ilgili fikri olan var mı? Siz katılıyor musunuz mesela? Katılanlar bir.
Ya ben kısaca bir şey söylemek istiyorum.
Tabii tabii buyur.
Ben şunu anladım. Yani aslında network evet zamanla olacak bir iş değil. Çünkü bir hedef koymazsak ve belli bir zaman içinde yani 3 ay gibi bir sürede herhangi bir ilerleme kat etmezsek bu sefer negatife düşüyoruz.
Hı. Evet.
Yani onun için bir hedef belirlememiz lazım ve bu süre içinde mutlaka ki bir şeyler yapmamız lazım. Yoksa bu sefer olumsuz etkileniyor ve kendi kendini bitiriyor yani.
Kesinlikle doğru. Bu birinci şey. İkincisi de şu. Network marketing aynı bir çark gibi, dediğim gibi. Bu çarkı hızlı döndürmek için ekibiniz de aynı sizi kopyalayacağı için o ilk 90 gün çarka insanlar eklendikçe, mesela şunu demiyorum bakın, olumlu, olumsuz kabul eder etmez. O çarkı ben sürekli döndürüyorum. Ben döndürdükçe yeni kişiler geliyor, onlar da döndürüyor ve hızlanıyor çark. Çark hızlandıkça bu sefer üretim artıyor ve bir anda ekip hızlıca büyüyor. Ama ben bir ay durup bir tane eklersem o bir kişi o sistemden çıkıyor gidiyor. Ben tekrar ekliyorum. Çark yeniden yavaş yavaş hızlanıyor. Yeniden yavaş yavaş hızlanıyor. Sonra bırakıyorum, çark duruyor, yeniden atıyorum. Bu tamamen hızlı kurulması gereken bir iş. Zamanla değil. Zamanla kendinizi geliştirirsiniz. Mesela 90 gün ben birine Zoom izletiyorum. Bunun için herhangi bir eğitim almama gerek yok. Yani insanların vazgeçmesi için izletin ya Zoom'u. Yani kabul etmesi için değil, vazgeçmesi için. Bunun duayenlerinden bir insan vardı. Onu da ben duymuştum. İsmini unuttum şu an. Adam diyordu ben 500 tane 3 ay içinde 500 tane sunum izleteceğim diyordu adam. 500 veya 600'dü. Ve bunu sadece insanlar kabul edecek mi etmeyecek mi değil. Ben izletiyorum, müşteri mi olmak istiyor veya iş ortağım olmak istiyor veya hayır. Hemen onu geçiyordum. Yani bunu düşündüm ve akıl almaz bir şekilde <laughs> işim çok hızlı bir şekilde büyüdü diyor. Yani bu plan gerçekten güzel. O yüzden soğukkanlı ve şey olmak gerekiyor bu konuda. Nasıl diyeyim? Düşünmemek gerekiyor. Yani olur mu, olmaz mı? Sadece yapmam gerekene odaklanıyorum. Ürün ve hizmetinize güvenmeniz gerekiyor. Şimdi sizler bir iş yapıyorsunuz. Bu işi hafife alırsanız, network marketing kolay bir iş demiyorum ama dışarıdaki işlerden çok kolay bir iştir. Çünkü sizi finansal ve zamansal özgürlüğe ulaştırır ve bağımsızdır.